Neylersin ey gafil dünya malını, yiyeceğin hiç fikrine düşmez mi? Bin yıl ömrün olsa bir gün ölürsün, öleceğin hiç fikrine düşmez mi? Nice akla düştü siyah saçına, ölmeden tevbe et gizli suçuna. Kara yer altında kabrin içine, gireceğin hiç fikrine düşmez mi? Niçin dinlemezsin alimin sözün? Niçin ağlamaz şu iki gözünün? Kızgın sac üstünde kalmış namazın, kılacağın hiç fikrine düşmez mi? Ya bilesin dünyanın ötesi yanı, ne kervancı koyar ne de kervanı. Azrail gelince tatlı canını alacağı hiç fikrine düşmez mi? İşte geldin gördün bu dünya fani, günahına ağla sen yana yana. Teneşir üstünde sen döne döne, yanı yunacağın hiç fikrine düşmez mi? Ettin mi dünyada bir iyi fikir, dilin dilinden gitmesin zikrile şükür. Kara yer altında münkerle nekir, soracağı hiç fikrine düşmez mi? Yunus Emre iyidir, eyle niyazı, bozulmaz Mevla'nın yazdığı yazı. Eynine biçerler şu kefen bezini, giyeceğin hiç fikrine düşmez mi? Ya çok güzel, çok güzel.
Allah razı olsun Hasan amca. Diline sağlık, yüreğine sağlık.